Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Size sesim daha garip gelecektir, kötü de olabilir, bilmiyorum. Ee, garip bir mikrofon da olsa e, gene idare eder umarım. Bu bölümü böyle çekeceğim. E, ne diyor? Hemen başlayalım. E, Minecraft'ta acaba hani çok belli. Minecraft bir harita. E, welcome to the Puzzle beş. E, build by car by Enjo break your sinking black block. The order puzzles başlamak için start diyor. Kıracak mıyız? Aa, blok kırmak yok dedi ya. Yazma menüsü gelir misin? Çok geç geldi. Puzzle. Şimdi buradan mı gideceğiz? Yok. Sularla bir şey var diyorum ben. Bakın. Puzzle yani. Ben nereden gidiyorum lan? Burada yol mu vardı acaba? Yok. Kaç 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 kaç. Öleceğiz öleceğiz. Aga, aga ya. Çok yanlış yaptım, söyleyeyim mi? Burada yol var. Burada yol var. Hayır. Üstte adam şekil olsun diye yapmış. Ben niye öyle bir şey yaptım? Çok belli. Burada alta giden yollar var. Ne diyor? E, white, red, change, change down, stars for kite. Ha. Yellow open, tip, change down, for. Ha, bunlar kodmuş arkadaşlar. Yani burada buranın kodu, buranın kodu. Şimdi unutmayalım. White, red, e, beyaz, ma, beyaz, kırmızı. Şimdi beyaz, kırmızı. Bir, iki. Evet, bu. Fire the Treaty. Abi isim değişti lan. Second person. Person, second treaty, forty. Buradan mı gideceğiz? Abi ben şunları bir deneyeyim mi? Adam bence bir trollüyor aslında. Ben da geç trollemiyordum da ben kesin yanlış yaptım. Aa, burası dışarı çıkıyor, tamam. Buradan. Umarım gene iyi geliyordur. Zaten bu deneme videosu. Şimdi böyle. Aa, buradan gidemiyor muyuz? Ha.
Kesin bir şey yanlış yapıyorum. Arkadaşlar dur. <gasps> Ala düştük ya gı. Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Hmm, abi. Bir daha şeylik yapmayayım da. Dönün bak sevgilim. Ya bir tane şey izlemiştim videoda. Ondan şey yapıyorum. Ne diyor? Eee dikkat left you will not last level ramper. Tamam, buradan gideriz, left diyor. Left burası mıydı? <laughs> Left right'ı karıştırıyorum. Abi kafam karıştı. Burada yol yok. Çok kastı. Çok kastı. Dur ayarlardan şey yapmalıyım. Şunu şöyle şöyle bunu kapat. Abi gene çok kasıyor lan. Brightness'ı kapatalım azıcık. Bunların hepsi kapalı. Kontrollerden mi şey yapacağız? Şunları şöyle küçültelim o zaman. Tamam. Daha iyi. Tam da şu şunu sensitivity büyüt. Yani rahat dönek. Tamam. Ama çok dönüyordur. Videoya girmeden önce ayarlasaydım keşke. Tamam. Ne diyor? Ee, in this level you must pass the parkour before lava. Start by breaking the block and down again is fail. This is the start. Aa, orada var yol. Acaba burada puzzle falan mı? Aa, ben bir diğer yollara bakabilir miyim gari? Ben gene güvenmiyorum yani gari. Belki burası falandı. Ha, başlangıç. Left zaten öneri veriyor adam. Hep left'ten gidersek. Left'ten gitsek. Burası burası değil. Şöyle bir geri şuradan. Şöyle yani. Ana parkur. Parkur zaten açılıvermiş gari. Adam sanırsam geç yapmış optimizasyonları. Şimdi parkur yeteneğim. Hülo. Hülo. Abi çok iyiyim de. Şu şeyi bir yükseltecek. Bir de benim göz şeyim olarak V profilini açmalıyım. Çok kastıracak ama. Abi evet çok kastıracak ve canım gitti. Bir yemek alsam diyeceğim de uğraşamayacağım şimdi diyorum gari. Bu bir puzzle'dı değil mi? Buradan falan çıksak.
Ama güzel yapmış. Yani Allah seni. Yapamıyoruz gari. Acı sesim gene kötüyse bu bir deneme videosu. Yani e, mikrofon denmez de bir şeyle deniyorum yani. Umarım beğenirsiniz. Allah seni. Yorumlara yazarsın sevinirim, bu iyi bu kötü diye. Çıkamıyor la. Sen niye çıkamıyorsun? Ama çok şirin değil mi ya? Bir dakika. Acaba umarım videoyu kapatmamıştır da şöyle köşeye alayım ben. Daire. Kolay şey yapayım. Mobizen'i şöyle biraz köşeye alayım da. Şimdi videoyu da kapatmak istemiyorum la. Abi canım nasıl gitmedi? Oyun sesi de yok çünkü mikrofon dediğim gibi bir şey takıyorum. Ama niye mikrofonu çıkardım lan? Pardon arkadaşlar, mikrofonu çıkarmışım galiba. Mikrofon demez de. Ya hani facecam falan kullandıkları kamera var ya falan. Ben öyle bir şey özelliği var. Mikrofon özelliği de varmış. Onu mikrofon deniyorum da. Abi bu videoyu kapatmak istemiyorum. Aga yani çok eğlenceli oldu. Aa! Oradan düşseydim var ya yılın fail'ıydı. Aa ya. Aa ben geldim sayıyorum. Ha, ay. Ha. Ben geldim sayıyorum oraya. Tamam mı kardeş? Senin sakıncası yoktur inş. Hatta aferin bana. Tamam. Dur ben bir Mobizen'e bakayım da güvenmiyorum salak Mobizen'e gari. Ne diyor? Oo! Kaç? sekiz dakika. Tamam. Tamam. Daha bir birazcık daha vaktimiz var. Lava. Ya nasıl ben gideceğim oradan? Abi beni ta şeyle başlattı ya. Ya ben buraya taş koymadım mı? Ben buraya taş koymadım. E, sinirim bozuluyor ya. Böyle şey mi olur ya? Abi oraya taş koyacağım. Bir nedir şey koyacağım lan, adam benimle troll geçiyor lan. Troll. Troll geçmek. Geçin. Çünkü eğlenceli. Bana bu adam gibi geçmeyin. Tamam. Biraz oradan yanlış şey gitmiş zaten. Ya adamı suçladık ya gide gide. Abi bu niye böyle? Peki benim zamanımda böyle değildi. Abi ben buraya yol çektim. Buradan direkt gidiverdim gari. Niye gidemiyorum şimdi gari? Abi hayvan gibi şey yaptın.
Ha, oradan gideceğiz ya. Doğru gari ya. Buradan gideceğiz. Buru kırık. Ya dur. Sinirim bozuldu. Şimdi gari. Şimdi gari ben buradan değilim ha. Hmm, burada değil. Heh. Şu göz görünüyordu gari arkadaşlar. Şuraya atlamıştım hatta. Tamam. Buradan böyle dümdüz gidecek miyiz? Ne yapacağız lan burada? Kardeş ne yapacağız biz burada? Dur. Kardeş ekranda gitti ya la. Alta mı ineceğiz? Ne yapacağız? Abi hiçbir şey gözükmüyor. Gözünü seveyim abi. Abi, aga gözünü seveyim. Hiçbir şey gözükmüyor. Abi nereden gideceğiz lan? Şöyle kapat bunu da. Öyle süzülecek miyiz? Abi biz dayanamayız. Aga dur o zaman çok özür arkadaşlar. Buradan yol açmalıyım ben. Dur. Aga yanlış yaptım. Söyleyeyim mi ben agacım? Aga ben yanlış yaptım. Buradan böyle yani Survivor'da yüzemeyiz ki. Ya ya yapacağım. He, buradan böyle gitmemizi bekliyor. Vay gari kardeşim benim. Nasıl bekliyorsun kardeşim? Nasıl bekliyorsun kardeşim benim? Kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim. Kardeşim sen gelme bir. Kardeşim sen gelme bir gelme gelme. Abi gözünü seveyim harita gitti. Ne diyor? Checkpoint. Checkpoint açmıyor. Ay yanıyorum. Ay. Ay yanıyorum da ne kadar ateşli bir insan. Ay yanıyorum. Yanıyorum dur. Dur gözünü seveyim abi. İyi günler yanlar. Abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi unutmayın. Bay bay.